Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı yorumuyla sizlerle beraberiz. Yengeç Burcu kahve falı yorumu Eylül ayı Yengeç Burcu diyerek videomuza devam edelim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet, yengeçlere müjdeli bir haberle falımıza başlayalım diyelim. Güzel bir karşılaşma, güzel bir aşk karşılaşması, güzel bir aşk başlangıcı olabilir. Başlangıcı sizi bekliyor arkadaşlar. Yani güzel bir aşk yazıyorum şu anda, ne olduğunu şey yaparken video tanıtımı için yazacağım da o yüzden <laughs> tekrarlıyorum, kusura bakmayın. Başlangıcı sizi bekliyor yazayım. Ondan sonra falıma devam edeceğim. Evet. Burada çok güzel bir kalp görüyorum. Yalnız bu kalp yoldan gelecek biri. Uzaktan gelebilir. Uzaktan bir insanla gelen biriyle karşılaşabilirsiniz. Ama çok güzel çıkmış. Ve isminin içinde sanki M harfi olabilir. Ama tertemiz. Hayatınıza yeni bir başlangıç, yeni bir birliktelik söz konusu olabilir diyerek fincanı kaldırıyorum. Evet, sıkıntınızı atıyorsunuz arkadaşlar Eylül ayında. Şöyle bakalım. Evet, Eylül ayında sıkıntılardan kurtulacaksınız. Bayağı bir rahatlama söz konusu. Bir iç sıkıntısı, iç kararma var ama çoğunlukla bir rahatlama söz konusu tabii ki. Bir duygusal bir geçiş dönemine girebilirsiniz Eylül ayının başında. Böyle hani geçmişten hatıralar, biriyle karşılaşma ya da aklınıza bir şeyler gelir ve hüzünlenirsiniz ya. Öyle bir hüzünlenebilirsiniz Eylül ayı başında. Ama Eylül ayı başı genel anlamda iyi çıkmış. Çok sıkıntı yok. İki tane yolunuz var. Bir yoldan gelen biri var. Bir yoldan da gelen bir para var arkadaşlar. Ama ikisi de sevindirici. Sizi sevindirecek olaylar olacak. Gelen kişi de gelen para da sizi bayağı bir rahatlatacak. Hatta bu konuda maddi olarak diyeyim, gelen kişi açısından demeyeyim de maddi olarak bayağı bir zor duruma düşebilirsiniz. Üzerinize kalan birçok borç ödemek zorunda bırakılacağınız birçok borç olmuş olabilir. Bunlara ödeyebilecek imkanı elde edeceksiniz, onu söyleyeyim.
Bundan dolayı hatta bir kızma, bir söylenme söz konusu olabilir. Yani aileden birinin borç yükünü yüklenmek zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar ve karşılıklı bir söylenme söz konusu. Ama temize çıkıyor çünkü siz zor durumda kalmış bir insana yardım edeceğiniz için, yardım ediyor olacağınız için bu maddi rahatlığı hak ediyorsunuz diyebilirim. Çünkü bayağı bir rahatlayacak. Söyleniyorsunuz ama sıkıntıya da girmiyorsunuz. Elinize geçen parayla o borcu ödüyorsunuz. Rahatlayacaksınız. Karşı taraf da rahatlıyor. <laughs> Öyle diyeyim tabii, kimin borcu yüklenilirse o rahatlar. Keşke benim de borcumu yüklenen olsa. Bir bayan var. Bu bayan gelinlik giymiş gibi bir düğün mevzusu ters dönebilir arkadaşlar. Uzaktan bir insanın evlenme durumunun bir terslik durumu ya da bir sorun yaşandığının haberini alabilirsiniz. Bir ters dönmüşlük olabilir. Bir sorun yaşanma haberi de alabilirsiniz, öyle diyeyim. Şimdi burada temize çıkan bir durum var. Şimdi iki kişi karşılıklı bir konu hakkında konuşuyorsunuz. Yani tekerlek çıkmış. Yani bu tekerleği nasıl döndüreceğiz gibi konuşulur ya. Tekerleğin içinde de çok güzel bir kuş var. Geliyor. İki kişi o tekerleğin üstünde ama tekerleğiniz dönüyor arkadaşlar. Yani ekonomik anlamda evin masraflarını nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz, nasıl bir yol izleyeceğiz gibi bir konuşma olabilir. Aynı fikre gelip düşünce birliğiyle hareket edeceksiniz anlamına geliyor. Çünkü aynı teker üstünde gidiyorsunuz. Bu aile bireylerinden biri, birlikte karar vereceksiniz ve hemen göz aydınlığı var. Ve o göz aydınlığıyla da rahatlama geliyor diyebilirim. Yani planlı Eylül ayında planlı programlı hareket edeceksiniz diyebilirim arkadaşlar. Evet, şimdi bekar yengeçler için, hayatına birinin girmesini isteyen <laughs> yengeçler için güzel bir gelişme olarak gördüğüm şu yorumu yapmak istiyorum. Hayatınıza birinin girmesi söz konusu. Hatta bu kişi böyle sizi el üstünde tutacak, bayağı mutlu edecek bir insan gibi gözüküyor. İsmin içinde de A harfi olabilir. Fincanın üstünde gördüğümde M vardı. Burada da A çıktı. M ve A olabilir arkadaşlar.
Ama çok böyle iyi çıkmış. Güzel çıkmış yani. Haberler geliyor. Önce bir görüşme söz konusu olabilir, haberleşme ya da birilerinin tavsiyesiyle olacak bir birliktelik olabilir. Ama güzel, hepsi de temiz çıkmış. Böyle sıkıntı verecek bir durum yok. Ve dua eden bir insan çıkmış burada. Ya bu işleriniz hallolsun diye dua eden biri var ya da siz karşılaşacağınız bu birliktelikten kaynaklı bir şükür duası edebilirsiniz. Şurada gördüğüm bir böyle sanki timsaha benziyor gibi ya. Bir düşmanınız var arkadaşlar. Ama o düşmanınızın üstüne basmışsınız. Etkisiz hale getirmişsiniz. Ama bu düşman zaman içerisinde sizin geçmiş zamanda bazı kısmetlerinize engel olmuş. Size gelmesi gereken bazı kısmetlerin, yani paraların gelmesine, işinizle alakalı sorunlar yaşamanıza sebep olmuş olabilir. Böyle bir durum var. Düşmana dikkat. Yalnız basmışsınız üstüne ve bir etkisiz hale gelmek söz konusu. Hatta Eylül ayının sonunda bunun etkisiz hale gelmesiyle epeyce bir rahatlık yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten Eylül ayının sonunda da <coughs> bayağı bir rahatlık var. T harfi yoğunlukta çıkmış. T harfli birinden haber gelecek. T ve 5 sayısı. E harfi de var. E ve T harfli ismin içinde E ve T harfi bulunan bir kişi olabilir. İki kişi de olabilir. 5 vakte kadar olumlu haberler ya da beklediğiniz haber varsa bu ki böyle ismi olan harf ismin içinde bu harflerde olan birilerinden size haber gelecek. Beklenen bir haber olabilir. Evet, iç sıkıntısı bu dipte, evet biraz sıkıntınız var ama Eylül ayı itibariyle bu sıkıntılardan kurtulmanız söz konusu olacak. Gelen bir para akışıyla maddi anlamda sıkıntı olabilir arkadaşlar. Evet, bakın burada yine para çıktı. Evet. Maddi anlamda şöyle tutayım. Elinize bir para geçiyor. Çıkacak paralar da var. İki parça. Yani hani borç yükü demiştim ya size. Belki iki ayrı borcu ödeyebiliyorsunuz. Ödeyecek olabilirsiniz. Ama onların akabinde kusura bakmayın, bir kısacık ara vermek zorundayım. Telefonu uçak moduna almayınca gelen mesajlardan <laughs> dolayı epeyce bir kafam karıştı arkadaşlar. O yüzden bir kesmek zorunda kaldım. Şimdi elinizden çıkan bir para olacak dedim. Yani birinin borç yükünü yüklendiğinizden dolayı ya da bir borç ödemek zorunda olduğunuzdan dolayı iki ayrı parça bu borç, iki ayrı yere ödenecek borç olabilir. Bunları ödüyorsunuz ama bunun karşılığında elinize daha büyük bir para gelecek arkadaşlar. Lütuf gibi düşünün. Yani evet, sizin belki mecbur kaldığınız bir yük olarak oldu ama bu yükün karşılığında epeyce bir para elinize geçecek gibi.
Bir dua söz konusu ya da dua etmeniz gerekiyor. Dua yaparsanız ya da dua ediyorsanız diyeyim, çok iyi olacak ve size olumlu dönüşler sağlayacak. Bu maddi anlamda da maddi sıkışıklıktan kaynaklı da dua ediyor olabilirsiniz ya da dua edecek olabilirsiniz. Bu duanın karşılığı olarak duanızın kabulünden kaynaklı bir para gelişi olabilir. Burada bir yazı gördüm, ona bakıyorum. Bakın Y harfi, iki tane Y harfi gibi, I harfi, kıyı yazılır, kıyı sanki. Şurada bir kalp var. Tertemiz bir kalp. Bir insanın size karşı olan tertemiz bir kalbi var, sevgisi var. Bunun gerçekleşmemiş bir durumu olabilir. Sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Bayağı problem de yaşamış olabilirsiniz. Bunun kaynağı göz arkadaşlar. Bir göz var, ortasında kocaman göz var. Kalpten dolayı duygusal anlamda sorunlar yaşıyorsanız ilişki konusunda üzerinizde bir göz var. Göz var diyorum özellikle. Bolca dua okuyarak bu gözden kurtulabilirsiniz. Açıkça onu söyleyebilirim. Karşılıklı bir kişiyle konuşmanız var. Bir söylenme söz konusu yalnız. Böyle kişi karşınızda duruyor. Siz epey bir söyleniyorsunuz, söyleniyorsunuz, söyleniyorsunuz. Annenin çocuğunu azarladığı gibi bir durum söz konusu <laughs> olabilir. Ama böyle içinizdeki bütün şeyleri atacaksınız o kişiye, dökeceksiniz yani. Eteğinizdeki bütün taşları döküp rahatlayacaksınız. Çünkü arkasından rahatlama var. O kişi de susmuş, dinliyor, karşılık vermiyor, öyle diyeyim. Şimdi burada iki kişi var. Hayatınızdan çıkmış iki kişi olabilir. Biri çok üzgün, pişman gözüküyor. Böyle ayrılmış iki kişi, geçmişte kalan iki kişi varsa eğer, bunlardan biri pişman, birinin de geri dönmesi söz konusu olabilir arkadaşlar. Önünde göz aydınlığı çıkmış. Biri çok üzgün ama diğerinin gelmesi söz konusu olabilir diyorum burada. Çünkü göz aydınlığı ve bir balık var onun önünde. Bir barış, eğer ayrı yengeçler varsa ve ayrıldıkları kişinin geri dönmesini isteyen yengeçler varsa bunlar geri dönüş söz konusu olabilir. Çünkü haneye doğru dönük ve size doğru gelen bir balık var ön tarafında, hemen önünde duran. Bu da demek oluyor ki ayrıldığınız ya da küstüğünüz, duygusal anlamda beraber yaşadığınız biri varsa, beraberlik yaşadığınız, bunun geri dönmesi, bununla alakalı bir haber, olumlu bir haber almanız söz konusu olabilir. Hatta bu konuyla alakalı bayağı bir dedikodu da sonradan olabilir ama Hepsi olumluya dönecek. Çünkü göz aydınlığı var. Evet, dedikodu var ama sonradan bunlar bitiyor. O yüzden hiç umursamayın diyorum arkadaşlar. Evet, bakıyorum. Evet, ha bir de bu karşılıklı konuşacağınız böyle hani annenin çocuğunu azarlar gibi dedim ya. Parayla alakalı bir söylenme söz konusu olacak. Kızacaksınız yani bu kişiye. Epeyce bir kızacakmış gibi gözüküyorsunuz. Söyleniyorsunuz, söyleniyorsunuz ama o kişi de hiç böyle kabahatini bilen susar ya. Aynı o şekilde susuyor arkadaşlar. Evet, bu kadar görüyorum. Bakalım başka bir şey var mı? Göremiyorum. Şu anda gördüğüm hepsi bu. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.